Dur. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar diyeceksiniz ki yine ne oynuyoruz? Salda hayatta kalma serisinin yepyeni bölümü ama ben arkadaşlar video dışı buraya mo mod ekledim. Köpek balığı modu, deniz modu, gemi modu.
Arkadaşlar köpek balığı var, yürü git köpek balığı.
Bak.
Lan buradan ulan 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 ulan.
Ah!
Cansın.
Efendim?
Bak or benim gördüğüm şeyi görüyor musun?
Evet.
Vallahi orada şey var oğlum.
Çağrı, ben Allah rahmet eylesin.
Ölüyor mu?
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor köpek balığı Çağrı? <laughs> Arkadaşlar altıma ettim.
Yürü git lan, yürü git.
Gel.
Öldüm. Git lan, yürü git.
Hayır hayır. Bu boğuluyor.
Ölüyor.
Çağrı arkadaşlar bugün adımızı gel.
Maalesef.
Lan sakın. Yapma. Yapma.
Cansın kısa çim al. Al kısa çim. Bunlarla bir şeyler yaparsın. Kısa çim.
Çağrı ne yapayım? Şu an tedirginlikten ölüyorum. Da. Çağrı, biz bir önceki bölümde ne yapmıştık?
Oh, in in in.
Biz bir önceki bölümde inek yumurtası yapmamış mıydık?
Harbi. Aynen Cansel vardı arkadaşlar.
Nerede? Ha sandıkta sandıkta sandıka sandığa koydum.
Bir dakika. Orada ben.
Lan Çağrı!
Ne oldu ki?
Dikkatli ol, köpek, köpek balığı geldi. Oğlum dibine. Çağrı! Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Dur bir dakika, ben şunları atıyorum. Ben bu kitapları atıyorum.
Çağrı, ben tekne yapıyorum. Ben orada çok güzel bir sandık var, onu almaya gidiyorum.
<gasps> Lan hazine sandı, yemin ederim ne oluyor?
Çağrı koş. Çağrı koş. Dur bekle.
Ben git. Ben adadayım, ben adadayım vallahi, ben tehlikeli.
Ben ben bütün eşyalarımı sana atıyorum.
Lan kırdım yanlışlıkla şeyi.
Çağrı, ben bütün eşyalarımı sa sa sana atıyorum, öyle gideceğim. Hiç yani kendime güvenmiyorum.
Lan gelmiyor ki envanter. Sığmıyor, envanterim sığmıyor.
Sandığa falan koy işte. Ama bunlar yok olmasın. Sandık gitti mi? Gitti sanırım ya.
Bir demir cevherim varmış.
Çağrı coins. Çağrı bunlar da köylü elde edebiliyoruz da.
Paraları var adamın, benim yok.
Oyun. Çağrı ben bizim burayı genişlet geliştirmemiz lazım da. Oğlum etraf ne korkunç.
Aa, inek canlı yumurtası buradaymış.
İşte burada ama Çağrı eşyalarımı verir misin? Gitmedim. Buradayım böyle, buradayım.
Demir balta da koymuş. Dur bir dakika, sandığa koyayım demir baltamı. Sandığa demir baltamı koyuyorum.
Arkadaşlar köpek balıkları olmasa bir bir gidebilirdim de.
Dur bir dakika, demir cevheri var. Biz bunu niye satmıyoruz?
Şunları erisin.
Çağrı bizim bizim buraya çok güvenlikli şeyler yapmamız lazım. Bu yüzden Çağrı buradaki bu şeyleri alıyorum, toprakları falan, bizim burayı güvenleştireceğim ben.
Ben şunu açıyorum.
Çağrı. Bak, kanon diye bir şey var. Crafting table'a tıklayıp kanon yaz şeye. Bakın arkadaşlar, cannon top, top var arkadaşlar ve
Yazıyorum.
kanon yaz.
Can. Kan. Can yazılmıyor benimkinde. Can. Non. Yok. Tamam, şu kömürler erimesin diye aldım şunları.
Şimdi bir dakika, eşyalarım nerede? Eşyalarımı verir misin? Demir baltamı, kazmamı. Şimdi arkadaşlar bu bölümde salımızı genişleteceğim ben. Ve arkadaşlar birazcık köpek balığı öldürmemiz lazım.
Ben sonra o hazine kutusunu alacağım. Nerede gitti?
Gitti. Oğlum ara sıra bunlar yok oluyor da Çağrı şu tahtaları toplamamız lazım.
Ben yapayım vallahi, ben yapacağım bir dakika.
Çağrı bu şu
Odunum var mı? Yok, bir dakika sandığa bir bakayım. Sandık nerede?
Çağrı köpek balığı geliyor, Allah kahretsin.
Şu tahtalar var, huş ağacı arkadaşlar. Gelsin vallahi var ya.
Çağrı tahta var envanterimde bak. Oğlum bu kitaplar ne ya? Bir sürü kitap var envanterimde. Atla, atalım şunları. Ne?
What? Sal yapamadım.
Sal yok oyunda çünkü.
Allah.
Lan sal, sal değil misin? Sal şöyle yapılıyor.
Nasıl? Bunlarla mı yapacağız?
Hayır.
Tamam.
Kürekle yapılıyor. Kürek de lazım.
Ne küreği?
Bildiğin normal tahta kürek.
Sal yazayım, çıkar mı? Sal. Çıkmıyor. Ne yazıyor? Adı neydi onun ya?
Çağrı bildiğin
Ulan.
geziniyorum Çağrı'yı.
Ulan bana eşyalar çıktı bedavaya. Vallahi altına havuç verdi bana bedavaya adam.
Çağrı ben bir sürü tahta topluyorum. Bu tahtalar işimize yarayacak.
Tekneyi ben de yapacağım. Bir dakika. Nasıl kürekle yapılıyor ya? Ben bir kürek
Kanka şu tekneyi yap, ardından teknede böyle boş kalan minik bir göçük var ya. Crafting'de. Oraya koy.
Bir dakika, ben bir tane kürek yapayım.
Arkadaşlar gö- görüyorsunuz bir sürü malzeme topluyorum.
Arkadaşlar bir tane daha sandık yapacağım Cansın. Çünkü nedeni söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar hala sığmıyorlar. İnşallah elmas çıkar ya.
Ona o, o, ondan da elmas kaynağı.
Tamam, ben yeni sandığımızı yerleştiriyorum.
Lan yeter. Çağrı yardım et.
Edemem bir bak. Uçuyorum şu.
Çağrı ölüyorum. Çağrı.
Gel.
Koysaydın ya eşyalarını.
Çağrı. İyice geldiler. Hoştan hoş. Pis alabanlar sizi.
Ben buraya sandım yeni sandım.
Arkadaşlar video çok boş geçmiş olabilir. Biz normalde arkadaşlar bugün arkadaşlar aklımızda bayağı bir demir toplayıp arkadaşlar bu kazan şeyini.
Lan ulan. Köpek balığı. Ne yapıyor bir baksana.
Tekneyi kırıyor.
Al o zaman o tekneyi Cansın.
Beni yiyecek şimdi. Beni yiyecek şimdi Çağrı.
Yürü git, yürü git. Kış.
Çağrı buraya bu, bu, buraya sur çekiyorum ben.
Cansın ben balık tutacağım valla.
Ha doğru lan, biz buradan lan, lan bir şeyler,
Elmas. Elmas çıkarsa vallahi mükemmel olur. Amin. Hadi inşallah elmas çıkar arkadaşlar. Dua edin lütfen bizim için.
toprak lazım bize arkadaşlar. To şu toprağımız var ya arkadaşlar, şu arkadaşlar.
Ya bambu geldi.
Hatırlarsanız bu arkadaşlar bir önceki bölümde to bir de taş pıtlatıyordu. Oh, iki tane taş pıtlattı bana. <laughs> Taş pıtlatması çok eğlenceli arkadaşlar. Ta ta taş pıtlı. Çağrı. Çağrı.
Geliyordur bekle.
Dur dur arkadaşlar, Çağrı görmeden Çağrı'ya çok güzel bir.
Aha, aha varil geldi. Varil geldi.
Ne? Aç bak, aç içinde bir şey var mı bak.
Aa bu da aynısı. Ha.
Bak içine, belki başkadır.
Dur bakıyorum. Yok yok aynı ya, aynı aynı.
Çağrı ben bir şey gördüm, onu alacağım.
O da aynısı.
Pa patates verdi. İyi, patates önemli bizim için. Arkadaşlar taş pıtlatacağız birazcık arkadaşlar. Biz birazcık burada taş pıtlatacağız.
İnşallah. Arkadaşlar bir zamanlar partideydik. Valla partiden de ayrıldık. Galiba bizi kovdular partiden. Hala
Çağrı hatırlıyorum lan. Çağrı. Şu, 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 şu gemideki. Al, al şunları. Lan köpek balığı gelmiş Çağrı yanımızda.
benim yanımda mı?
Bak. Bak burada kim var? Hemen Çağrı buradan, buradan toprakla taş pıtlatmamız lazım.
Köpek balıklıyor.
Pıtlat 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 taş pıtlat. Pıtlamıyor. Taş geldi mi? Aynen gelmiş.
Kum geldi ya.
Çağrı ben bir sürü taş alıyorum. Bu taşlarla du bu taşlarla kendimize duvar yapmamız lazım.
Kum koydum.
Kaç tane geldi? Kaç şu an şeyim var? beş.
Ben bu kumları şöyle atıyorum vallahi aşağı.
Çağrı ben taş pıtlatmaya devam ediyorum.
Lan suya düştüm, suya düştüm, suya düştüm. Oh. Kurtuldum.
Taş pıtlıyor.
Arkadaşlar beş dakika ihtimalle elmas düşüyor ya.
Çağrı dikkat et.
Lan oğlum ulan ulan ulan. Ne
Geldi.
Ne geldi? Andezit geldi.
Çağrı. Şehadete koşan hayvanlar gibi. Allah şehadete koşuyorum lan. Çağrı. Elmas.
Vallahi mı?
Ee, bilmiyorum. Şu an bir şey geldi sanırım. Envanterimde. Bakacağım şimdi. Elmas olma ihtimali var. Elmaslar, altınlar, zümrütler Çağrı'cığım.
Bir at, at bana bir. Lan yemin et. Game mode'dan mı aldın ya?
Allah çarpsın. Game mode'dan almadım. Tamam o sandıkta ne?
Bu ne? Böyle mi? Bu ne?
Bir koy yere. Lan etrafında kırmızı baloncuklar çıkıyor. Bir koyabiliyor musun yere bir bak. Lan atma koy koy atma koy hayvan herif. Bir deneyelim.
Elmassız, elmassız.
Summon Ghost Water mı?
Peki bu altınlarla ne, ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Summon Ghost Water mı?
Bu ne? Ne oldu lan? Nereye geldim ben?
Çağrı gemi.
Oha lan buraya. O.
Oğlum gemi çıktı. Çağrı bu gemimiz oldu. Oğlum.
Ama adamız battı.
Tezgah. Ama oğlum bu sandıklarda neden hiçbir şey yok lan? Dur Çağrı bu gemide yaşayabiliriz. Çağrı ben buradaki malzemeleri alıyorum.
Arkadaş.
Bu gemiye taşınalım mı?
Evet. Aa burada. Aa hepsi yanında. Crafting'i de alıyorum ben.
Şu, şu, şu varilleri alma. Çağrı o zaman dur. O sandıktan bir tane daha bulalım. Bundan bir tane daha yapabiliriz. Çağrı bundan bu totemden bir tane daha çıkarırsak çok güzel olur.
Ben de ödüm koptu. Ben şunu kırıp içeriye gireceğim de giremiyorum.
G- girelim şuradan. Oha. Gel altın altın da su basmış.
Fıçıyı da alıyorum ben. Aa bu ne? Bu kadar ne var? Bak oğlum hiçbir şey sığmıyor envanterime.
Köpek balığı ge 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 geliyor içeriye.
O iskelet köpek balığı.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bundan bir tane daha bulalım. Oğlum tekne tekne zortingen oldu da. Dur alalım şunu da. İskelet köpek balıkları geliyor. Dur. Ben de bunu.
Harbi arkadaşlar normal köpek balık geliyor.
Abi ne oluyor ya?
Su gitmeyeceğim.
Oğlum bir yer kötü oldu ya da gitti. Ama, ama olsun.
Yine de gemimiz oldu.
Çağrı benim demir kazmam nerede?
Ne demir kazma. İki tane demir kazma var. Bak, bak fıçıyı koydum. Ben fıçı aldım ya.
Lan dur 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 dur.
Biraz beton çıkmış.
Çağrı sen aldın mı şu trader şeyini?
Ne?
Şu trader şeyinden iki tane vardı. Birini sen mi aldın?
Bilmiyorum ki.
Bir bak envanterine.
Yok değil ama.
Allah belanı düştüm. Allah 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 Allah. Hakkı, hakkı rahmet.
Ben şu sandığı da kırıyorum. Gelsin ben bunu bu sandıkta demir yok. Aa, bu kadar büyük olmuyor.
Ha, burada benim demir kazmam.
Evet ben oraya attım zaten demir kazmayı. Aa lan ulan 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 Allah kahretmesin.
Şuradan giriyor, dur. İndirdim.
Kapat orayı, kapat kapat. Kapat orayı Cansın.
Bizim bu totemden bir tane daha bulmamız lazım.
Allah kahretsin. Buraya inek çağırma yumurtası fıçıya atıyorum, haberin olsun. Sandığa da bir şeyleri koyayım.
Hadi içine ettik adamın ya.
Harbi gitti arkadaşlar. Dur şunu da at, şunları atıyorum ya.
Kardeşim başka zaman denizin ortasında koyarız öyle bir şey. Ama ondan bir tane daha bulmamız lazım. Sandığın içinde mi o trader şeyin? Ye, sende mi?
Ne?
O trader şey çok önemli bizim için, biliyorsun değil mi?
Evet. Nerede bilmiyorum.
Çağrı onu almamız lazım.
O kim atıyor?
Bunda mı? Hangi yer? Aşağıda düşmemiş. Oğlum o trader şeyi çağır, sendeyse şaka yapma.
Allah değil. Ben
Arkadaş o sandığı bulmamız lazım. Video boş geçti resmen o sandığı bulacağız diye ya. Çağrı neyse buraya iyice bir taşınalım da.
Örs var bu arada geminin içinde.
Lan.
Harbi örs var.
Oğlum bu.
Sinek var etrafında. Örs var geminin içinde. Top olarak örs koymuşlar. Dur şunları şu sandığı. Sandığın içine sandık koyalım. Biraz haberin olsun.
Çağrı bana bak, ben kendimi şu an ultra mega sigma havalı hissediyorum.
Dur demirimi atmam ben. Canım benim.
Çağrı ölürsem hakkımı helal ediyor musun?
Kulağımda sinek var. Git ya sinek. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta sinek var. Burada. Sen benim niye işin alıyorsun? O iskelet köpek balıkları nereden çıktı? Bu arada burada bomboş.
Abi ben araştırıyorum sandı.
Cansın benim kulağıma bir şeyler fısıldayıp duruyor.
<laughs>
Vallahi fısıldıyor. Sen oyun mu fısıldıyor anlamadım.
Evet oyun biz oyun vızıldıyor.
Fısıldıyor fısıldıyor bir şey.
Bu arada burada çıkmayacak kadar hem de Bir dakika, bunları ben buraya koymuşum. Tahtalarımı burada.
Çağrı bana bize sandık lazım.
Cansın, ben boş kalan yerleri sonra doldururum.
Bize sandık lazım. O sandıktan bir tane daha böyle bu gemiden buradan buluruz, ardından o gemiye taşınırız direkt, olur mu?
Evet, ben tahtalarda geminin boş kalan kısımlarını da kapatıyorum hemen. Böyle köpek balıkları bizi rahatsız etmesin. Şöyle kapatıyorum şöyle.
Kapat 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 kapat.
Şöyle de kapatsak. Başka nereler kapalı, nereler?
Gezintiye çıktım ben.
Aha.
Çağrı uzun bir gezintiye çıkıyorum, geleceğim. Arkadaşlar uzun çok... Bak ya şimdi acıkıyoruz.
Nerede? Ben acıkmadım.
Ben acıktım.
Sen neredesin?
Guardiano tapınağı var burada. Ge- ge- geziniyorum öyle işte. Bütün köpek balıklarını bütün köpek balıklarını peşime taktım.
Ben de almak istiyorum. Bunu bana boş boş.
Çağrı bütün köpek balıklarını peşime taktım ya.
Şunu kapat.
De delilik yaptım. Çağrı bütün kö şu an benim arkama baksana bir. Bütün köpek balıklarını peşime taktım.
Görüyorum.
Şimdi gemiye dönüyorum T P'lenip. Lan. Lan.
Önüne bak biraz.
Çağrı.
Evet.
Ne dersin?
Oh, bir dakika, büyük kitapları vardı. Onları örse basabiliriz.
Hmm,
Büyük kitabı vardı. Hatta lapis vardı bende.
Demir, demirlerimiz var. Demir kılıç yapıp ona basabiliriz.
Evet dur, benim de iki demirim var. Tam yetiyor bana. Ben aldım bir tane büyük kitabı valla. Çarp üç, hızlı dokuma bir. Bunu al.
Abi ne yaptık biz ya? Oğlum keşke dokunmasaydım, yapmasaydım ya.
Benim donum yok.
Kö kötü oldu.
Donum yok.
Oldur oldur, öldür öldür, oldur oldu, öldür öldür.
Arkadaşlar Cansu gördüğünüz gibi <laughs> çok güzel bir dokuma şey. Ay.
Ar arkadaşlar ya yarım saattir gidiyorum o teknelerden bakıyorum sadece scrap çıktı, scrap diye bir şey çıktı bak.
Bedavaya crafting table ver.
Bu scrap ne işe yarıyor lan?
Dur bir bana at.
Abi bakın scrap yazıyorum.
Demir kılıç yaptım ve ben buna büyü basacağım şimdi.
Çağrı şu an.
Nerede o? On. Burada örsü topu olarak kullanmışlar. Onu fark ettim mi?
Aynen garip olmuş.
Basıyorum Cansın. Dur. Demir kılıç özel kılıç.
Ben de ben, ben, ben bir tane kendime demir kılıç yaptım.
Özel. Özel.
Kanka yeter vızır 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 kulağımızın dibinde.
Gelmiyor çünkü.
Diye ya.
Bastım, bastım, harbi bastım.
Ba- bana verir misin? Bana verir misin? Bana verir misin?
He, senin olacak.
Oğlum, oğlum sen köpek balığı mı saldırıyorsun? Ben köpek balığı. Çağrı.
Hazine kutusu. Ana, çabuk al onu. İskelet köpekler geliyor. İskelet köpek balıkları gelin lan buraya. Gel. Gelmiyor ama. Koşacağız, koşacağız. Tepelen lan. Onu koşma, koşma, koşma.
Gel.
Sakın koşma. Çık, aldın mı? Aldın mı?
Elmas çıktı, altın çıktı. Ama o, ama o şeyden çıkmadı. İki elmas çıktı. Çağrı biz niye bastık onu? Elmas kılıç yapabiliyoruz şu an.
Aa, neyse artık sorun olmuş Cansın.
Neyse hayırlısı ama.
Varmış var. Ben bakıyorum Cansın var mı hala büyük kitabı bilmiyorum çünkü. Ben bütün sandıklara bakıyorum, belki büyük kitaplar olur.
Oğlum şu totemden keşke bir tane daha çıksa ya.
Bu arada bir tane daha vardı ya elmas. Ben onu sandığa koydum. Şu yer altında fıçı crafting vardı ya, oraya koydum ben, haberin olsun. Benim demir kılıçımda demir var.
Neyse arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geleceğiz o zaman. La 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 like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın derken bir tane daha sandık. Sandık sandık sandık.
Lan ulan ulan ulan. Ulan Cansın.
Yok yeni bir şey çıktı. Hiç bakmadım dur.
Ulan Cansın.
Çağrı. Gemiden niye ayrıldın?
Oh, oh, kurtuldum.
Hadi geliyor köpek balığı. Allah seni belanı ya.
Oğlum aşağı düştüm.
Altıma ettim çocuk.
Sandıkta hiçbir şey yok.
Çağrı bu ne? O bir tane daha sandık demir.
Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Şu, bir tane elmas vardı şu sandıkta.
Çağrı
Ursile şu demir kılıçla bir şey denemek istiyorum. Eğer bu, bu işe yararsa sana hediye edeceğim. Eee yaramadı. Bir dakika, demirci masası yapmak istiyorum Cansın. Demirci masası. Neden diye sorma ama.
Çağrı bütün köpek balıklarını yine peşime nasıl takmayı başardım bilmiyorum ama yine taktım yani bütün köpek balık. Oha bu ne lan, burayı iyiymiş.
Bir dakika, demir var mı sen? Demir lazım bana.
E, var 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 iki tane. iki tane iki tane.
Ver.
Hadi dört tane.
Tam yeter. Tamam.
Attım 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 burada.
Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Hatırla çağrı. Demirci masası yapmam lazım.
Tamam arkadaşlar gör, gö, gö, görüşürüz. Like atmayı kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Gör, gö, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Bye arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.